Puan durumu, 33. hafta puan durumu söylemiştik. Galatasaray gördüğün gibi şu anda evet 73 puan, 31 maç yapmış. Fenerbahçe 68 puan, 31 maç. Beşiktaş'ın bir fazlası var, 68 puan. Şu anda 5 puan arayı açtı Galatasaray Beşiktaş'ın bir maç fazlasına rağmen. Evet İsmet, Kral'la bana dön. Kral, bununla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Bu 5 puan fark kapanır mı? Kapanabilir mi? Senin düşüncen nedir?
Yani sen şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki farkı mı soruyorsun Yücel'im? Yani veya neyi soruyorsun?
Evet.
Ha?
Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki fark kapanır mı? Yani bu 5 puanlık fark kalan 4 hafta 5 haftaya göre kapanır mı?
O zaman burayı o zaman bizi izleyenlerin çok iyi dinlemesini istiyorum. Çok özel ve güzel bir düşünceyle size aktarıyorum. Bir, Galatasaray skoru koruyabiliyor. Fenerbahçe skoru koruyamıyor. Galatasaray'da skoru değiştirecek kaliteli oyuncular var. Fenerbahçe'de skoru değiştirecek çok az sayıda oyuncusu var. Galatasaray'ın hocası, kadrosu, teknik planlamayı doğru yapıyor. Fenerbahçe'nin hocası ne kadro seçimini ne de taktik planlamayı doğru yapıyor. Galatasaray'ın 12. adamı, yani taraftarı, seyircisi şampiyonluğa çok inanmış durumda. Ama Fenerbahçe'nin 12. adamı her hafta yürekleri ağzında kalp spazmı geçiriyor durumdalar. Aradaki fark bu. Anlayan anlamıştır diye düşünüyorum. Daha fark var da bundan sonra fazla ezmiyorum.
Evet Kral, çok